Herkese merhaba, ben Şenol. Terratech'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Aslında bunu bir önceki bölüm yapmak lazımdı. Ben biraz geç kaldım o işe. <laughs> Neyse. Ya çok tatlı değil mi bunlar ya? Emekliliğe ayrıldım abi. Level. Bu arada kamerayı öbür tarafa aldım özellikle. Şöyle bir göstereyim dedim malı. Malı görün. Ee, üç levelleri fullleyince ne geliyor emin de değilim. Dikkat etmedim aslında. Ama sonuçta buralarda üçe getirdim. Bu böyle bir şey çıktı. Bu biraz başa bela gibi. Hayırlısı. Elimizdeki malzeme bu. Artık bununla yapacağız bir şeyler. <laughs> Döveceğim hepsini. Bunlardan ben ordu kuracağım kendime. Şaka bir yana harbi diyorum, bunlardan ordu kuracağım ya. Güzel bir dizayn yapayım diyorum, ucuz yollu. Hani iki tane, bir tane, iki tane pili olsun. Şarj her türlü lazım değil mi? Benim emrimle otururlar mı acaba? Kendileri şarj ederler mi? Onu bir denemek lazım. Onu bir denemek lazım da. Şunlardan yapacağım. Bam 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 bam. Fena da vurmaz ha şu toplar. İdare eder. Neyse, böyle bir base var abi burada. Hap bulup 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 bir şey işte. Böyle, böyle bir şey. Burası için özel araç yapmam gerekti. Yaparken böyle şirin bir şey de yaptım. Öyle bir dizayn üzerinde düşünürken dedim bununla gireyim videoya. En, en, içeri giriyorsun, karanlık ama içerisi. Hocam bu bizim araç. Bu, bunu gösteririm. Bu, bu bizim başka bir araç. Yeni dizayn. Yok şimdi sen gel ya. Gel bakayım. Bu arkadaş burayı yapacak umuduyla anana avradına şarjım bitmiş lan bunun. Neden? Of, çok boş hareket ettim. Dışarıda şarj ettim ben bunu ya. Ve şu öndeki neden yamuk? Sağa sola dönmüyor bu. Bayağı bildiğin yamuk. Bak yan tarafına bakın. Bu tarafına bakın. Yamuk ya. Altına kalkan koydum. Güzel silahları var ya. Fena değil bu. İş yapar gibime geliyor. Güzel oturtur herhalde. İnşallah. Onun dışında bizim araca da bayağı bir şey ekledim de onu sonra şey ettiririz. Şurada bir parkur varmış anlaşılan. İçeride kötü kötü abiler varmış. Ee, buranın elektriği gitmiş. Belli ki bizim belediyeye bağlı elektriğini <laughs> tamir edeceğiz. Arayan olursa da bakım çalışmaları devam ediyor diyeceğiz. Artık öyle bir şeyler yapacağız. Ah, hızlı şarj oldu. Bunun pili özel. Savazingo pili. Ne bu? Hawkeye Ion bataryası. De hızlı bitti ya. Onu test edecektim ben de. Hızlı doluyor. İki tane şeyle vırt diye doluyor gördüğünüz gibi. Bir bakacağız artık ona. Böyle bir sevgi pıtırcığı. Işık tak dedi. Bayağı bir karanlık içerisi dedi. Tamam abi dedim. Bizim araç buradan geçmiyor bu arada. Ya götüm götüm belki uğraşsak geçeriz de. Yani uğraşılmaz onunla. Ne tarafa gideyim? Anam. Korktum lan. O ne oğlum?
Buna bir şey yapılmıyor. Allah kaç. Bu ne lan? Aa, iş öyle değilmiş. Savunma sistemi zarar verilemiyor. Bu araç boka yaramayacak o zaman. Allah ne verdiyse yardırırım içeri de. Belli ki yalan olacağız. Hmm. Pili olan, kalkanları olan hızlı bir şey yapsam. Ama içeride bir şeye de zarar vermem gerek. Haydi. Bir de bunu yaptım ben. Boşu boşuna. Hiç de denemedim ha. Benim hatam. Benim hatam. Ee, bayağı da bir zarara uğrarız. Tahmin ediyorum bu ne kadar? Bundan çıkartmaya kalkacak şimdi. Bunun şeyini şey ettim. Ha, bayağı bir şey in- indirdim. Bir şeyler bir şeyler yaptım. Yerel. Şu. iki yüz bin. Ha bu arada param da dört yüz altmış bin. Ama iki yüz bin de güzel para yani. iki yüz bin de güzel para. Vallahi billahi. Hadi bakayım ben içeri doğru yardırıyorum o zaman. Kazamız mübarek olsun. Pili yettiği kadar. O zaman sağa dönmüyorum ben. Düz devam ediyorum. Herhalde. Boşu boşuna mı silah aldık ya? Ya sen ona zarar veremezsin modeli bir şeyler söyledi de sallamadım biliyor musun? Buradan böyle gidiyorum. Yaşar yürüyor. Yürüyor. Mükemmel atlayış. Abi benim götümde mi gelecek sürekli? Hayır yok, bir yerden bir yere gidemiyor. Labirent mi bu şimdi? Ciddi misin sen ya? Yok tamam, orası değil, orası değil. Hocam bir dakika. O adamların çıktığı yere gitmeyeceğiz herhalde. Tahmin ediyorum da pili çoğu gitti bile. Mal mal sıkıyor bana oradan. Tamam da ruh oğlum bu. Geçebilir miyim arkandan? Görüşürüz. Bye bye. Ölümüne gidiyorum artık, yapacak bir şey yok. Ha? Doğru mu gidiyorum? Bu ne? Hear the trouble. Ne demek lan o? Öldüm mü? Make that trouble with me blob. Tamam. Well, look here. We have got a cluster customers around the... Allah, this is giga stock now. What one we have got in store for you? You see what happened when you try to reach the next one. It's called a breaker for a reason. Kırıcı denmesinin bir sebebi var diyor. Bir dahakine giderken görürüm senin Toto'yu falan gibi. Bir şeyler söylüyor işte ya. Alemdar. Alemdar. Nasıl gideceğim bir dahaki? Ben neredeyim onu bile bilmiyorum abi. Çıksam ne oluyor? Sanki çıka... Aa, çıkabilirim. <laughs> Ee, bir saniye. <laughs> Flip Breaker iki. Ulan var ya, köpek gibi bir şey vermen lazım ha. Harbi diyorum. Üstünü boşaltayım mı ben bunun ya? Ben bir şey yapayım. Böyle olmaz bu ya. Ben başka bir şey yapayım. Vay. Bunları galiba çapa olarak kullanabiliyorsun ha. Harbi kullanıyorsun. Beklemiyordum onu.
Hayırlısı bakalım. Şöyle bir ufaklık yaptım. Hmm. Biraz hızlı. Hmm. <laughs> Allah, bunu nasıl kontrol edeceğim lan ben? An, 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 an. Kendi kendime zarar vereceğim büyük ihtimalle. Hop. Oğlum ben bunu kontrol edemiyorum. Pardon, pardon. Buraya çok oldu bu ya. Vallahi kend... Lan dur. Of. Olmuyor bu iş bununla. Hocam bir dur. Oğlum harbi kendime zarar ver. Şaka mısın? Çekil git. Çekil. Çekil. Aha. Dön. Allah canını almaya. An, an. Düzgün gidebilsem var ya hayatta beni bulamaz da. Hop. Hocam bir saniye. Lan dön, düzgün dön. Allah'ın cezası. Bir dönüyor bir dönmüyor. Çıldırtma adamı. B'ye basıp döneyim. Manyak mısın be adam? Çekil git. Oğlum burada kimse yok ki. Pardon. Seni böyle sağ... <laughs> Ufaktan kafayı yiyeceğim. Nereye gitmem gerekiyor? Burası değil, burası değil. Çarp lan, çarpmazsan götsün. Hadi bakayım. Çarp, çarpmasın diye uğraşıyorum, daha da kötü oluyor ya. Dönmüyor baba başta. Formül lastikleri bunlar. Ha! Kaç tane istiyorsun? Allah'ın cezası. Üçüncü de var. Well, will it end? Bilmiyorum. Üçüncüsü biter mi acaba? Aha burası kapandı. What? Hocam bu tek pille bu iş olmaz bence ama olduğu kadar. Sanki kontrolü öğ- Hayır, öğrenemedim. Öğrenemedim. Derse geldim. Dur, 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 dur Allah'ın cezası. Hocam bir çekilin. Aa pil, gitti pil. Tamam şimdi biraz daha dikkatli kullan. Al, ne olur. Oraya nasıl gideceğim oğlum ben? Dışarı çıkmam lazım. Dışarı çıkmam lazım. Aha dışarı. Tamam mıyız? Bir şey kaybettim mi? Evet, ön tarafı kaybettim. Işığımı kaybettim. Bu mudur? Bütün kaybım bu mu? Ben bu aracı sevmedim. <laughs> Hayır, fazla bu. Oğlum kaçıncı araç lan bu? Allah canını almaya. Yok ya, ben bu aracı sevmedim. Sıradaki sanki bu işimi görür ya. Parlak fikirlerimden bir tanesi daha. Hmm, full şarjlı iki tane pil var. Bir sürü kalkan markan bir şeyler var. Nereye gideceğim şimdi? O tarafa gitmem lazım. Galiba her seferinde dışarı çıkmakta fayda var. Dışarıdan çünkü gidiliyor. Orada öbür türlü... Aa, merhaba canım. Aha, kasmaya başladı. Arada bir ses. Ya oyunun kendisi kasmıyor, sesi kasıyor bak, duyuyor musunuz? Bilmiyorum sizde ne kadar kasıyor emin de değilim ama. En azından bunun bir kontrolü var abi. Gözünü seveyim ya.
Ha yok artık. Harbi mi? Ya nereden gideceğim oğlum ona ben? Hop. Pil daha iki tane gitti. Sonuncuya gitmeye çalışıyorum bu arada. Araç patlayabilir. Çok önemli değil. Sağlık olsun. Bundan bende milyonlar var. Piç peşimden geliyor. Ve çok oldu bunlar. Çoğaldı ibneler. Alo. Pil bir tane kaldı. Yeter lan. Yeter, gidebilelim yani. Roket moket. Hop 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 hop. Koruma kalkanlarımız var. Lastiği almasın. Lastiği alma. Kalkanlar gitti. Heyecan dorukta. Piç neyle ateş ediyorsun? Ah! Lanet olsun. Not fair mı? Göte bak, ne uğraştırdım be. Tamam, elektrik geldi. Sir, yes sir. Ha, sizin base'inize tüküreyim. Ne kaybettik ki orada? Birkaç blok kaybettik sadece ha. Ama lastik gidiyordu yani. Merhaba canım. Ne yaptın? Hmm. Görev hazırız. Yes, I made it out. Ha, seninle konuşmam gerekiyor. Ne istiyorsun? Konuşuyoruz zaten şu anda teknik olarak. Sizden nefret ettiğimi söylemiş miydim? Şunu hala koymadım bu arada. Şu araca da koyuluyor. Ne bileyim abi. Ne bileyim. Ben de bilmiyorum. Neden böyle şeyler yapıyorum kendime bilmiyorum. Şu arkadaşı bağlıyorsun. Araç bağlı gözüküyor. Araç hala bayağı bir yerde de hareket edebiliyor bu arada. Bu çapa efsane. Ananı! Ne diyorsun lan? Ne anlatıyorsun hocam? Oğlum şunu alsana. Kırmızı göz... Ulan dalacaktım ben ona. Neyse. Aracımı da göstereyim bu arada. Ne kadarını gösterdim en son emin değilim. Hoppa. Bir şeyler verdi bana. Ne verdi? Bu ne abi? Better Future Peach Trim Gyro bilmem ne bilmem ne bir şey bir şey. Ee, araçta neyi göstermemiştim ya en son? Hatırlamıyorum. Bir şeyler değiştirip değiştirip duruyorum. Arada da çok ara ara oynuyorum. Yani şu anki durum bu. Roketlerimi görmüş müydünüz? Bu niye burada? Ha, o şeyi koydum buraya ya. <laughs> Crafty Mike. Allah'ım bırak tamam, at at. Aracı ona bırakabiliyorsun. Ee, bir tane araç. Hatta şeyi de gösterebilirim bu arada bir saniye. Neredesin? Steam'de. Açıl susam açıl.
Ee, hop. Mesela savunma amaçlı bu arkadaşı kullanmayı düşünüyorum. Gayet basit. Uygun. Bir kalkan, bir tamir ünitesi. Her tarafa sıkıyor. Çiv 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 çiv. Ve kendi haline bırakabiliyorsun. Bu arada bizim şimdi aracı kendi haline bırakabilecek miyiz? Yo, bırakamıyorsun. E oğlum var A I burada. A I cap require. E var işte abi. Crafty Mike. Bir işe yaramıyor musun? Crafty Mike. Tamam, ne halin varsa gör. Ama bunu bırakabiliyorsun değil mi? Yes. Savunma veya guard diyorsun. Base'in yanına bırakacağız bunu. Ne kadar iş yapıyor en ufak fikrim yok. Şöyle bir çağıralım bir şey diyeceğim de yakında da bir şey yok ki. O buraya gelen gelmez yani büyük ihtimalle. Meet the Atom. He, şeyi de laboratuvar görevlerini de göstereyim size. Sen gel babacığım, sen gel. Asıl o maden şeyini de göstermek istiyorum Zavazingos'unu. Tabi buna mı gideceğiz? üç nokta bir kilometre. Mesela indirdiğim basit otomatik sistemlerden bir tanesi. Gayet düz, temiz. Madencik madeni çıkartıyor. Rafineri yeşili eritiyor. Onun dışında bir şey çıkartırsan bu taraftan atıyor. Veyahut da bir şekilde bir şey gelirse buraya herhalde mantık o. Yani şu ayırıyor. Buraya geliyor. Yeşili küp haline getiriyor. Yeşil küpten de artık burada ne yapılıyorsa emin de değilim. Bakmak lazım. Sadece yeşil küpten bir şey yapılıyor mu ya? Malzemesine göre seçer mi acaba? Sadece yeşilden bir şey yapılır mı ya? Olabilir. Emin değilim ne yapılıyor. Bir şey yapıldığına neredeyse eminim ama yani. Standart bloklarda ee, sadece yeşili koyduğuna göre bir halta yarıyorsun sen. Bulamadım. Aa, bir dakika. Bunu yapabilirsin. Iridium kristal, üret, üret, repeat. Sürekli olarak bunu yapacaksın. Galiba. Bir saniye. Aynen. yirmi dört tane bunu içine aldığı zaman şunu üretecek. Bu buradan fırlatacak. Bu da buradan çekecek. Sonsuza kadar mutlu mesut yaşayacaklar. Ben burada olmadığım sürece galiba burada hiçbir şey çıkmıyor. Ama ben burada olmadığım sürece üretiyor mu onu ben de bilmiyorum. İyi, ucuz bir şey. Ben bunu burada salıyorum. Gidelim abi. Kendi bakalım. Şeye bakabiliriz ama bu arada. Iridium kaç tane var bizde? Oradan anlayabiliriz ancak. Galiba hiç yok. Değil mi? Burada oluyor olursa. Başka yerde blok olarak olacağını sanmıyorum. En sonda olabilir. Ha, bunların da var ama sonuç olarak biz şu markanın iridiumunu üreteceğiz. Hepsinin kendi üreticisi var. Radius, Luxion, Kauçuk. Başka da o tarz bloklardan yok abi, gördüğünüz gibi. Gidelim bakalım üretecek mi?
İnşallah mahvetmezler. Ama ben daha önce geride bayağı bir şey bıraktım. Hatta ilk başlarda nasıl alınacağını bile bilmiyordum. Hiçbir halt olduğu yok. Roketler çok iyi. Sağdan soldan gidenler ya. Daha fazla da var orada. Bu biraz işi basitleştiriyor. Yani hiçbir esprisi kalmıyor. Anasının hörekesindeki roket gidiyor. Bam, bitti gitti. Yine mi base oğlum? Vay be kardeşim, bu base olayları da peş peşe gelmeye başladı. Ben ilk defa görüyorum bunlar. Haritada daha önce görmedim. Herhalde belli bir yere kadar hikayeden devam ediyorsun. Görevlerden falan ki gördüğünüz gibi levelleri zaten neredeyse bitirdim. Sonuncusu kaldı doğal olarak. Ondan sonra bu base'lerine mi gidip olayları bitiriyoruz? Nedir? Hoş, az önce gittiğimiz şunun görevi. Yarışlarına girmiyorum. Yarışları darlıyor biraz. Şu anda da bununkine gidiyoruz. Sondakilerin belki görevleridir. Yani sonradan geldi diye tahmin ediyorum bunlar. Oyun ilk çıktığı zaman yoktur belki. Sonradan koymuşlardır bunları. Oradan şettirmişlerdir. Merhaba. Abi yine mi ya? Üf, vallahi uğraşılmaz bunlar. Oğlum çok vaktimi yedin lan. O ne lan? Meat. Sıkıyorsa sen meat. Ulan. Nasıl meat? Ne yapacağım? He, arkada herhalde. Bana buraya gir falan diyecek. Normal kapışma varsa kapışalım baba. Onun dışında yapma. Gözünün yağınıyım. Atom ne yaptın? Tabii ki buradan gidiyoruz. Tabii ki buradan giriyoruz. Of, yine ufak araç. Welcome to Retrogress Research Latest in the Long Line falan filan. Bu abinin bir iki görevi, bir tane mi görevini yaptım galiba. Öyle açtım zaten bu arkadaşı. Atom. Ee, hide and seek. Saklambaç oynadık bir nevi. Bir yere saklandı, gittim buldum. Bir yere saklandı, gittim buldum. Anasının örekesine saklandı, iki saat bulamadım, sonra buldum falan şeklinde. <laughs> Arkadaşın görevlerini yaptım. Evet, lazer tarıtlar var. Dikkatli olmak gerekiyor. Doğrudur babacığım, doğrudur. Ne diyeyim yani. Testmiş. Pressure pad to open the... Step on the pressure plate. Ulan gitsem ne olur? Bir şey yapamam ki. Ee, araç mı diyorduk? Hiç de aracım yok değil mi ya? Ne, neyim var ki? Şu arkadaşı... Bu arkadaşı çıkartabilirim aslında. Deploy. Bu, bu uğraştığımızı. Ama gel gör ki bunun da şarj olması lazım. Bir şarj edeyim bakayım. Bununla gireriz herhalde oraya. Hadi gazamız mübarek olsun. Allah sonumuzu hayretsin. Pressure plate dediği bu. Ha, lazerlere dokunmadan gideceğim herhalde. Olur abi. He, saldırma falan yok. Ananın. Oy! Hocam. <laughs> Aa, hadi canım. Ee, e, müsa müsaadenle ben gidebilirim. <laughs> Allah, kanadımı kopardılar.
Şunları ben alayım abi. Saygı, saygılar babacığım. Saygılar. Büyük hayranlarız, hayranınızı severek takip ediyoruz. Lazerin üstünden gidebilir miyim böyle? Çok saçma olur. Değil mi? Çok saçma olur. Geçersin ha. Belki. Emin değilim. Yalnız kalkan malkan bana mısın demedi ha. Vallahi bana mısın demedi herif. Umurunda olmadım ya. Vay anasını ya. Ee, <laughs> böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey olmadı. Oo. O ne demek lan? Ha, enemy too close. Pardon canım, pardon. Şöyle geleyim. Muhtemelen aynısından çıkartırım da gereksiz. Bu kadar masrafı niye öyle bir lazere sokayım ben abi? Şunu al. Ben yeni bir icatla şimdi karşınıza çıkayım. Mükemmel teknoloji. Son tek yazayım, tamam. Son teknoloji. <laughs> Ya bir şey yapıyordum da sonradan dedim manyak mısın oğlum? Yani ne yaparsan yap çizecek adam. Onun için temizinden. Şöyle bir şey yap. Yardır. Olmaz mı? Bu geçsin bir. Belli olmuyor hızı da ha. Aha. Aa, random ulan bu tarafa gelmedi o. Vay namussuz. Hoppa. Ne yapayım? Ananın. Ho! Bu ne? Şa- şarj oluyoruz herhalde burada. Emin değilim. Hocam gider misin? Sana zahmet olacak ama. En, en, en. Ne yapmam istediğini bilmiyorum. Ha, şuraya mı geleceğim? <laughs> Diyorsun ki daha bitmedi. Tabii ki doğal olarak niye bitsin ki şu kadarla? Buraya kadar çizmezsin değil mi? Öyle bir şey yok ya. Altından doğru geçerim ben. Hın, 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 hın. Hın, hın. Oradan şarj oluyoruz. Buradan hiçbir şey olmuyor. Nereye gitmem gerektiği hakkında en ufak fikrim yok. Ah, acıdı. Görebilir miyim nereye gideceğimi? Bilmiyorum. E senin böyle dibine gelsem ne olur? Hiçbir şey. Ama dur lazer. Buna çıktım. Ha, devamı oraya git diyorsun. Tamam. Ee, bu lazer bir gelsin. Bu gelsin. Ya, gelmese de olur ya. Hu. Hayır, bir dakika. O ne demek? Ha tamam, yokmuş. Bunun altından geç geçmez mi?
Hazır mıyız? Sanki şöyle dikken geçer bunun altından. Öbüründen sıkıntı olacağını sanmıyorum zaten. Nerede plate? Görmüyorum. Nereye koydunuz lan onu? Nereye kadar geliyor lazer? Oğlum nasıl bir randomdur o? Ya tam da random değil aslında da. Plate'i göremiyorum abi. Kör oldum. Ortada bir yerde mi? Değil. Sen geç. Aa, bu burada. Kafayı yedirtme adama. Sen bir şey yap yapmazsın ya küçük çocuğa. O tarafa gitmedim. Ah! Oğlum dolaştım geri geldim lan. Aa, şurada gidiş varmış galiba. Yo. Soru işareti o tarafı gösteriyor. Orada bir şey olma şansı. Destroy all turret. Oğlum bunlar yıkılmıyor ki. Manyak mısın sen? Bunlar yok edilemez. Bu kalkana bir şey yapamıyorsun. Daha önce görev yaptım onunla alakalı. Tabii gayet mantıklı hareket. Elektrik yerleri var arkadaşların. Tabii bizim gücümüz yeter mi ona emin değilim. Şöyle bir şeyler <laughs> taktım buraya saçma sapan. Ne yapıyorsun sen? Hmm, delerim ha. Tahmin ediyorum canını yakıyorum ama. Ya daha rahat hareket ediyorum. Bununla bayağı güzel gidip geliyordum ya. Oh. Al. Al abi al. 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 Mutlu musun? Döverim ha. Neyse üstüm gitse de sıkıntı yok. Ee, öbür elektrik neredeydi? Sağdaydı. Öps. Altından geçebilecek miyim? Geçerim. Yine geçiyorum. Sıkıntı yok. Hoppa. Bam. Olmadı. Bam. Önüne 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 sık. Aa, sonuna denk gelmişim be. Tarıyordum ben çünkü bir süredir. Bam. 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 Döverim ha. Bam. Seni adi pislik seni. Tamam bu arada bunları da yok edeceğiz yani. <laughs> Allah'ın cezası seni. Oh. Ve son adi pislik. En azından elektriği son adi pislik. Gerideki bütün tarıtları öldürdüm. Öl artık. Öl artık. Tamam alayını temizlerim ben. Bunların daha bir gücü kalmadı. Hatta ve hatta. Hocam. İşi büyütebilir miyiz biraz? Şöyle.
Ayıp olmazsa. Ee, silah. Neredesin? Şöyle bir şey geldi bana ya. <laughs> Olmadı. Bir dakika. Benim hatam. Şunu bir al buradan. Seni... Aha o değil lan. Gel bakayım yakışıklı. Onun dışında şuraya birkaç tane de lastik koyalım. Ayıp olmasın. Çok saçma sapan bir hareket oluyor bu. Ama işimiz bu. Hop. Duruyor musun? Berta bum. Ananı avradını. Lan. Berta bum. Ya Berta ayıp ediyorsun ama. Senden çok daha büyük. Ana dönmüyor lan. Döneriz. Berta bum. <laughs> Kendisi e, adı Big Berta da. Boom. Tipe baksana abi. Bu ne? E, şeylerin G S O'ların sonuncusu bu. Hatta ve hatta e, şunlar da var. Aa, olmadı. Bir dakika, yanlış oldu. Sanki öbürü doğru gibi. Aa, Allah'ım manyağı. Berta. Boom. Boom. Berta'yı kes ya. Bu mu lan? Ha tamam. Ya ufaklık da buradan sıkıyor. Bak bak izle. Bem bem bem, görüyor musun? Ufaklardan var. Dönebilir miyiz? Ve boom. Öl artık, öl artık, lanet olası seni. Ah. Merhaba. Fena olmadı lan. <laughs> Ee, ne yaptı müdür? Aa, the product bir şey bir şey. Af buyur. O ne oğlum? Elon Musk çocuğun adı gibi. Bir şeyler diyor. Those turrets will need replacement but at least we have our building back. Ha, o turretları tekrar koymamız lazım ama en azından binamızı geri al. Hayırlı olsun kardeşim. Your performance was impressive. Yes, I'm impressive. Boom. Tamam mıyız kardeşim? E, malı görelim. Vallahi malı görelim. Ya sen konuşa dur. Ben şu şu arkadaşı yerine yerleştireyim. Bu nedir ya? Topu kes ya. Roketler, roketler abartı ama. Roketleri ben duymuştum zaten roket saçma sapan diye de hakikaten öyle. Gel kardeşim. Oh. Ne oldu lan o? Emin değilim. Ha, bunlar daha önce bıraktıklarım acaba? Bunun yüklemesi de beşli ya. Öbürünün üçlüydü galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunun alanı daha geniş ama daha yavaş şarj oluyor. E, o şarj olduktan sonra tabii akıyor ya.
Evet abicim. Malzemeyi görebilir miyim artık? Teşekkürler. Oh ulan kaç tane araç yaptım bugün ya. Ama hala bir maden aracı yapmadım. Tebrikler. Aha şükür şükür şu malzemelerden biraz geldi. Ee, son bu arada bu research bir şey bir şey. Şu ana kadar sadece şu ikisi vardı. Başka bir şey yoktu. Neler geldi? O neymiş lan? Research havai fişek. O ne ya? Titreşimli bıçak. O ne demek abi? Talon laser. Research mechanic wheel. İlginç. Blokları falan da ilginç ama bu biraz tuzlu olur ya. Ben ufaklardan yaparım kendime ordu ya. Vallahi. Çocuklarımı peşimde dolaştırırım. Bir maden aracı bir ton yanıma ufaklardan yapsam çok komik olmaz mı? Görevlerim zaten dibine vurdum gibi yani. Bayağı oynuyorum bu ara. Şunu fullemedim, bunu fullemedim. Bunda pek bir terane yok. Hayırlısı. Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Ben sözden beğendiyse basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.